B'den A D'ye paralel indirdiğimiz zaman burası yirmi beş ise burası yirmi beş olur. Tamamı otuz dokuz olduğu için buraya on dört kalır. Burası da aynı zamanda yine yirmi beş olacaktır. Paralel kenarın karşı kenar olduğu için. Burada ikizkenar üçgen çıktı. Yine aşağıya dik indirdiğimizde hem kenar ortay hem açıortay hem de yükseklik olur. İki eşit parçaya böldüğü için yediye yedi olur. Burada B'den aşağı indirdiğimiz dikmenin uzunluğunu bulmak istersek yedi, yirmi dört, yirmi beş üçgenine bakarız. Yani burası yirmi dört birimdir. yirmi dört santimetredir. Yüksekliği yirmi dört bulduktan sonra alanı hesaplayabiliriz. Üst taban artı alt taban bölü iki çarpı yükseklik. Burada gerekli sadeleştirmeleri yaparız. Bunun toplamı altmış dört yapar. altmış dört çarpı on ikiden de yedi yüz altmış sekiz bulunur. B'den aşağıya dik indiririz. Bu ikisi paralel olduğu için burası doksan derece olur. Geriye de buraya altmış derece kalır. Burası doksan olduğu için burası da otuzdur. otuzun karşısındaki kenar uzunluğu hipotenüsün yarısıdır. Öyleyse bu yamuğun yüksekliğini yedi olarak buluruz. Alanı bulmak istersek sekiz artı yirmi bölü iki çarpı yükseklik diyebiliriz. yirmi sekiz bölü ikiden on dört gelir. yedi ile çarparsak alanı doksan sekiz olarak buluruz. B'den aşağıya dik indirdiğimiz zaman şu noktadan sol taraf ve sağ taraf ikizkenar olduğu için eşit olacak. otuz aşağıya inince burası da iki kalacaktır. Simetri olduğu için burada da iki olur. Dolayısıyla D C uzunluğu otuz dört olarak bulunur. Buradaki üçgene bakacak olursak A D C dik üçgenine buraya yükseklik dediğimiz zaman Öklit teoremi uygulayabiliriz. H kare P çarpı K kuralına göre iki çarpı otuz ikiden altmış dört olur. Buradan yüksekliği sekiz olarak bulabiliriz. Şimdi yamuğun alanına bakalım. Üst kenar, alt kenar bölü iki çarpı yükseklik. iki ile sekiz sadeleşti. dört oldu. Burası da altmış dört çarpı dörtten iki yüz elli altı olarak bulunur. Soldaki yamuğun alanı beş artı sekiz bölü iki çarpı yüksekliktir. Sağdaki yamuğun alanı da bir artı x bölü iki çarpı yine yükseklik. İkiler gider. Buradaki yükseklikler de sadeleşince x artı bir eşittir on üç olur. Buradan x uzunluğunu on iki olarak buluruz. Burada F açısı doksan derecedir. Aynı zamanda açıortaysa bu parçanın da açıortay olması lazım. Yani burası iki tane yarım parçanın toplamının doksan derece yapmasıdır. G burada E ile beraber ilgili kenarların orta noktalarıdır. Dolayısıyla baktığımızda hipotenüse ait kenarortay hipotenüsün yarısı olduğu için burası ve burası yirmi beş olacak. Dolayısıyla B F G üçgeni ile B D C üçgeni benzerdir. Benzerlik oranı bir bölü ikidir. Buna göre burası yirmi beş ise bu parça elli olur. Aynı benzerlik burada da var. Burası beş ise üst parçada on olacaktır. Altta Pisagor uygularsak burası doksan derece, kırk, şurası otuz, burası da elli olur. Buradan aşağıya yüksekliğe bakacak olursak bu alan iki şekilde bulunur. Ya dik kenarlar çarpımının yarısı ya da yükseklik çarpı taban bölü iki. Buna göre otuz çarpı kırk eşittir h çarpı elli olacaktır. Sıfırlar sadeleşir. beş ile otuz sadeleşir. Buradan yüksekliği dört kere altı yirmi dört olarak buluruz bu parça. Bunlar tam ortadan kestiği için yamuğun yüksekliğine bakacak olursak yirmi dört değil kırk sekiz olur. Şimdi yamuğun alanına bakalım. Üst uzunluk A B on, altta elli var. Bölü iki çarpı kırk sekiz diyoruz. Burası altmış bölü ikiden otuz olur. altmış, otuz çarpı kırk sekiz dediğimiz zaman da bin dört yüz kırk santimetre kare olur. Buradaki uzunlukla buradaki uzunluk arasında beş fark vardır. Buraya yine paralel bir şekilde çekersek bir beş azaltırsak on olur. beş azaltırsak beş olur. Bu şekilde eşit miktarlarda artarsa kenarlardaki bu parçalar arasındaki uzunluklar da eşit olurlar. Dolayısıyla burası x ise şuradaki parçada x, buradaki parçada x olacaktır. X artı üçün x'ini buraya bırakırsak üç yukarıda kalır. Dolayısıyla x değeri üç santimetredir. Paralellik olduğu için B F G üçgeni ile B D C üçgeni benzerdir. altı bölü on sekizden benzerlik oranı bir bölü üçtür. Yani burası A ise bu parça iki A olur. Tersine döndürürsek bu sefer de C F G üçgeni ile C A B üçgeni benzer olur. Benzerlik oranı iki bölü üç olur. iki bölü üç benzerlik oranı altı bölü A B uzunluğudur. iki ile altı sadeleşir üç. A B uzunluğunu dokuz olarak buluruz. Aynı benzerlik oranı paralellik olduğu için burada da geçerlidir. E F uzunluğuna Y dersek Y'nin dokuza oranı aynı zamanda iki bölü üçe eşit olacaktır. üç ile dokuz sadeleşti üç. Y eşittir altı olur. Dolayısıyla bu da altı olduğu için toplam on beş santimetre olur.
E F orta taban olduğu için buradaki A B C ve H F C üçgenleri benzer olur. Burada paralellik var. Benzerlik oranı bir bölü iki olduğu için burası iki ise burası dört olacak. Aynı benzerlik oranı burada da vardır. Dolayısıyla bunun şuna oranı iki olur. Yani E G uzunluğu da ikidir. Orta taban alt ve üst tabanların aritmetik ortalamasıdır. Dolayısıyla E F'nin uzunluğunu biz burada on bir bulduysak bunun iki katı dört ile D C'nin toplamıdır. on birin iki katı yirmi iki yapar. dört buradaysa alt taraf on sekiz yapacaktır. A B uzunluğu dört, E G uzunluğu iki, D C uzunluğu da on sekiz olduğu için toplam yirmi dört olur.